Selamlar değerli takipçilerim. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Hoşlandığınız kişiye ilk mesajı nasıl atacağınızı detaylıca ele alacağız. Kalp atışlarınız hızlanıyor, eliniz titriyor ve acaba yanlış bir şey mi yazacağım endişesi yaşıyorsunuz. Ama merak etmeyin, bu çok normal bir durum. Biliyorum, hoşlandığınız kişiye mesaj atmak gerçekten stresli bir durum. Örneğin, aynı dersi alıyorsanız dersle ilgili bir soru sorabilir veya ortak arkadaşınızın bahsettiği bir konuyu açabilirsiniz. İlk olarak şunu belirtmeliyim, kendiniz olun. Başka birini taklit etmeye çalışmak veya olmadığınız biri gibi davranmak, uzun vadede size zarar verecektir. Samimi olmak, her zaman en doğru seçimdir. Peki, ilk mesajı nasıl atmalısınız? Öncelikle, zamanlama çok önemli. Gece yarısı aniden gönderilen mesajlar genellikle yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Günün makul saatlerini tercih edin. Kısa ve tek kelimelik cevaplar alıyorsanız, biraz ara vermek en doğrusu olabilir. Unutmayın, her insan her an sohbete açık olmayabilir. Mesajınızın içeriğine gelince, basit ve samimi başlayın. Merhaba, nasılsın gibi klasik başlangıçlar yerine, ortak bir noktadan yola çıkabilirsiniz. İlk mesajda uzun paragraflar yazmak karşı tarafı bunaltabilir. Kısa, net ve samimi bir mesaj her zaman daha etkilidir. Örneğin, ikiniz de aynı müzik grubunu seviyorsanız, yeni çıkan şarkıları hakkında görüş sorabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken önemli bir noktada mesajınızın uzunluğu. Emojileri kullanırken de dengeli olun. Bir veya iki emoji kullanmak mesajınızı daha sıcak gösterebilir, ancak fazlası yapay görünebilir. Bu davranış rahatsız edici olabilir ve karşı tarafı uzaklaştırabilir. Karşı tarafın cevap verme süresine saygı gösterin. Hemen cevap gelmedi diye tekrar tekrar mesaj atmayın. Eğer ortak ilgi alanlarınız varsa, bunları konuşmaya dahil etmek harika bir başlangıç olabilir. Mesajlaşma sırasında karşı tarafın ilgisini ölçün. En kötü ihtimalle karşılık alamazsınız ki bu da dünyanın sonu değil. Denemekten korkmayın, çünkü atmadığınız mesajın cevabını asla bilemezsiniz. Son olarak, reddedilme korkusuyla mesaj atmaktan vazgeçmeyin. Sevgili takipçilerim, umarım bu öneriler size yardımcı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysanız, kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.